Yepyeni bir Football Manager iki bin yirmi altı videosundan herkese merhaba. yirmi gündür oyunu aralıksız oynuyorum ve yüz on saate yaklaştım oyunda. Artık oyun hakkındaki görüşlerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer ki Kick yayınlarıma geldiyseniz veya Twitter hesabımı takip ediyorsanız oyun hakkındaki görüşlerimi zaten biliyorsunuzdur. Ama YouTube için de özel bir video çekmek istedim ve bundan sonra da Football Manager videolarına ağırlık vermek istiyorum kanalımda. Süreç için hızlıca başlayayım isterseniz. Biliyorsunuz Football Manager iki bin yirmi dördün açık betası on dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde çıkmıştı ve Football Manager iki bin yirmi altının açık betası da yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş yılında çıktı. Totalde yedi yüz otuz beş gün boyunca Football Manager oyuncuları yeni bir oyun bekledi. Yani Football Manager iki bin yirmi beş çıkmadı. Burada bahsettiğim yedi yüz otuz beş günde iki yıl dört güne denk geliyor arkadaşlar. Yani menajerlik oyunu seven insanlar F M yirmi beşe ulaşamayıp direkt F M yirmi altı için iki yıl beklemiş oldu toplamda. Oyun Steam'deki on sekiz bin yedi yüz on üç oyuncudan yorum aldı Steam üzerinden ve bu yorumlardan sadece yüzde on sekizi olumlu, yüzde seksen ikisi olumsuz yorum. Yani ciddi anlamda oyunun şu anda patlak olduğunun göstergelerinden bir tanesi bu durum. Ben genel anlamıyla oyunu şu ana kadar beğenmeyip gelişebileceğini düşünenler tarafındanım. Şu anda bana göre oyunun mevcutu bir buçuk iki yıldız ve oyunun potansiyeli de dört buçuk yıldız diyebilirim. Belki bu F M yirmi altı için geçerli olmaz ama F M serilerinin bundan sonraki potansiyelinin çok çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum açıkçası. Peki gelelim neden oyun bu kadar fazla eleştiri aldı ve ben neleri beğenmedim oyunda? Bu konuyu detaylı incelememiz için önce birazcık geriye gitmemiz gerekiyor. F M yirmi beşe gitmemiz gerekiyor. F M serilerini eğer takip ediyorsanız Haziran Temmuz aylarında F M ile ilgili bilgiler sızmaya başlar. Temmuz ayından sonra videolar veya görsellerle Football Manager yani C tarafı, Sports Interactive tarafı oyunculara bilgiler vermeye başlar. Oyuna yeni gelecek özellikler, oyunun t-, çıkış tarihi, oyunla ilgili bütün detayları yavaş yavaş akıtmaya başlar. Biliyorsunuz F M yirmi beşin çıkmadığı sezon yaz dönemi de boş geçmişti. Çünkü F M ile ilgili çok fazla bilgi paylaşamadıklarında sadece yeni bir oyun motoruna geçeceklerini, Unity'ye geçeceklerini bize bilgilendirmelerini yapıp sonrasında da sessizliğe gömülmüşlerdi ki erteleme haberleri geldi. Ertelemenin sonunda da kardeşim biz bu oyunu çıkartamıyoruz dedi Football Manager tarafı, yani Sports Interactive. Ve zaten burada oyunu çıkartamadıkları zaman oyuncu kitlesi tarafından birinci linç ve sinir gelmişti. İkinci linç, oyun çıkartamıyorsunuz, bari Football Manager yirmi dördün oyuncu özelliklerini güncelleyin. Çünkü F M scoutları zaten bütün verilerini aslında hazırlamıştı o sezon için ve gönüllü scoutların hepsi de aslında boşuna çalışmış olmuştu bir nevi yirmi beş için. Ama bütün datalar elinizde hazırken bari oyuncuları güncelleyin, transferleri güncelleyin, bu şekilde bir sezon daha devam edelim, takımları güncelleyin, oyun adı değişmesin, sadece oyundaki datalar güncellenmiş olsun dediler. Bunu da kabul etmedi Sports Interactive ve ardından da sezon içerisinde gerçekleşen lisans iptalleri, anlaşmaların sona ermeleri, lisans sürelerinin bitmesinden dolayı oyuncular F M yirmi dört tarafında iyice yalnız kalmıştı ve Sports Interactive bu konuda oyuncuların hiçbir zaman yanında olmadı, yardım da etmedi. Bunun da öfkesiyle beraber bütün oyuncular belirli bir süre sonra Football Manager iki bin yirmi altıyı beklemeye başladı Ben de normalde biliyorsunuz ilk videolarımı gördüyseniz Football Manager içerikleriydi. Sonrasında F M yirmi dörtten sıkıldığım için F M yirmi beşi beklemeye başlamıştım. O sırada F C videoları geliyordu kanalda ve sonrasında F M yirmi beş çıkmayınca F C videolarından devam etmiştik ve şimdi sonunda F M videolarına da dönmeye başlayacağız. Hızlı hızlı videolar yakında gelmeye başlayacak ve şimdi tekrardan konumuza döndüğümüzde oyuncular F M yirmi beşe ulaşamadı. F M yirmi dörtte data gelişmelerini, güncellemeleri de alamadıkları için iyice öfkelilerken F M yirmi altının çıkış tarihiyle ilgili de sürekli spekülatif durumlar oluştu. Bunlardan bir tanesi beta'nın normal şartlarda oyunun çıkmasından yirmi yirmi iki gün önce çıkması beklenirken bir türlü beta'yı çıkartamamış olmalarıydı. Beta yirmi üç Ekim'de zor da olsa çıktı ama çıkması binlerce kişi tarafından hüsranla karşılandı, benim gibi. Mesela beta'yı açtığınızda oyun tarafında inanılmaz bug'lar vardı. Maçlara girmek mucizeydi. Maçlarda crash yememek mucizeydi. Her gün için save almanız gerekiyordu. Sürekli crash hataları veriyordu. Onun dışında arayüz inanılmaz karışık ve inanılmaz problemli bir arayüze sahip ve aşırı yavaştı. Şimdi arayüz tarafını şöyle bir detaylandırmak istiyorum hızlıca. Miles Jacobson şu anda oyunun genel direktörü ve genelde Football Manager ile ilgili bütün sosyal medya bilgilendirmeleri Miles Jacobson tarafından gerçekleştiriliyor. Bu bilgilendirmelerde F M yirmi altı ile alakalı oyun çıkmadan önce bizlere söylediği bir şey vardı. Football Manager serilerinin arayüzü çok eski ve çok eski arayüze sahip olduğu için birçok tuşa basarak, birçok tıklama yaparak oyun içerisinde bir yerlere ulaşmaya çalışıyorsunuz ve bu çok karmaşık yeni oyuncular için. O yüzden de biz bunu değiştirerek daha kolay hale getireceğiz dendi. Ama bu yapılan arayüz içerisinde gerçekten istenilen şeyle başarılan şeyin aynı olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü arayüz içerisinde herhangi bir şey bulmak gerçekten zor ama bu alışılabiliyor. Zamanla aşılabiliyor. Herkes alışacak buna. Bunda bir problem yok ama burada kolaylaştırılmış da bir şey yok. Yani antrenman bölümüne girebilmek için yine dört beş tane yere tıklamanız gerekiyor. Taktik ekranına gelebilmek için taktik bölümünü direkt oluşturup bulamadığınız için yukarıdan iki üç yere tıklayarak taktik bölümüne geliyorsunuz. Bir maç fikstürüne gelebilmek için iki üç yere tıklayarak yine bir maç fikstürüne gelebiliyorsunuz. Yani aslında yapılan sistem içerisindeki arayüz içerisinde yine çok fazla değişen bir şey yok. Örnek olarak söylemek gerekiyorsa ülke kulüp katsayısını bulabilmek için F M yirmi dörtte üç kere tuşa basmanız gerekiyor. Sadece sağ tarafta dünya tuşuna katsayılara basmanız gerekiyorken Football Manager yirmi altıda altı yedi kere mouse'a basıyorsunuz. Bunu niye bu kadar detaylı olarak anlatıyorum? Çünkü Miles Jacobson şunu demişti. Arayüzü kolaylaştıracağız. Her şeye daha çabuk ulaşacaksınız ve daha az mouse'a tıklayacaksınız. Yani kullanıcının seveceği tarzda bir arayüz olacak denmişti. E buna kavuşamadık açıkçası. Bu bence çok büyük eksilerden bir tanesi. Hatta şöyle anlatayım ben size durumu. Arayüz içerisindeki bütün ana bölümlere gelebilirsiniz. Maç günü, transferler, taktikler, kadrolar vesaire. Şu anda bunların hepsinin içerisinde bir tane bug bulunuyor. Yani direkt olarak spesifik size örnekler gösteremem ama kendiniz de bakarsanız çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Kadro kaydı geldi, bölümüne geldiğinizde mesela kadroları onayladığınız halde onaylanmamış olarak gözükecektir. Gün ilerlettiğinizde ancak o zaman onaylı olarak gözükecektir ama kilitlenmemiş olacaktır. Mesela bu hatalardan, bariz hatalardan bir tanesidir. Transfer bölümünde kiralık oyuncu teklifi yapacaksanız oyuncunun kiralık teklifi yap bölümüne geldiğinizde gözükmeyecektir. Tekrar transfer yap, sonrasında kiralık yap seçeneklerine gelmeniz gerekecektir. Bunun gibi tonlarca bug'lar mevcut ve hatalar mevcut. Ekstra olarak arayüz tarafının başka bir sorunu daha var benim düşüncemde. Şimdi arayüz oyuna kullanıcıların daha kolay bir şekilde alışması için ve daha az tıklayarak, daha az uğraşarak bir şeylere ulaşmasını sağladığını iddia ediyor ama bu nokta içerisinde arayüzü bu kadar değiştirip oyunda F M yirmi dörtte olan birçok özelliğin yarısının bile F M yirmi altıya geçmemiş olması kabul edilebilir bir durum değil. Şunu anlayabilirim. Arayüz içerisindeki beş altı tane bölüm varken bu beş altı bölümü tamamen detaylandırıp daha fazla detaylar ekleyip yeni bir arayüz yaparsanız bunu anlayabilirim. Ama her şeyin yerini değiştirip bir şeyleri bulmakta zorlanırken onları da yarım yamalak veya eksik ekliyorsanız gerçekten burada ciddi bir problem vardır. Mesela gözlemcilik ekranında takımınızın gözlemlediği yerler Football Manager yirmi dörtte bir harita üstünde gözükürdü. Yani derdi ki haritaya baktığınızda Brezilya bölgesinde biraz hakimiz, bilgimiz var. Güney Amerika'nın Brezilya dışında çok az yere hakimiz. İşte Güney Afrika'ya gittiğinizde işte Güney Afrika Cumhuriyeti, Kongo, Nijerya'ya hakimiz. Kuzey Amerika'ya gittiğinde Kanada'ya çok az hakimiz. Amerika Birleşik Devletleri'ne hakimiz gibi bir dünya haritası var mesela. Football Manager yirmi altıda böyle bir dünya haritası yok. Gerek duyulmamış. Sadece ülkelerin isimleri var. Bu küçük bir görsel, çok küçük bir detay ama bence çok etkili. Mesela bu detayın olmaması oyun içerisindeki keyfi azaltıyor. Normalde ülke kulüp katsayıları Football Manager yirmi dörtte aldığınız her galibiyet sonrasında değişiyor. Burada ülke puanınız da değişiyor, takımların sıralama puanları da değişiyor. Bu da benim için oyuna farklı bir heyecan katıyor. Ben Avrupa maçlarından sonra acaba ülke puanımız arttı mı? Kaçıncı lige çıkabiliyoruz, sıraya çıkabiliyoruz, kulüp katsayısı arttı mı diye birçok kez bakanlardanım. Ama mesela Football Manager yirmi altıda kulüp katsayısına baktığınız zaman sıfır göreceksiniz. Sezon sonu yenilenecek bu katsayı. O sırada siz katsayı adına hiçbir şey görmeyeceksiniz. Bana mesela bu da saçma geliyor. Onun dışında çözülmeyi bekleyen bir sürü bug var ve bu bug'lar gerçekten can sıkıcı. Kiralık bir oyuncuyu e, almak istiyorsanız ve oyuncunun üzerinde de direkt teklif yaptığınızda zorunlu kiralama opsiyonu var. Ama siz opsiyonlu olarak oyuncuyla anlaşmak istiyorsanız Football Manager yirmi altıda bunu yapamıyorsunuz. Yani kulüp size diyorsa ki kardeşim altı milyon zorunlu bunu alacaksın. Ya sen diyebilirsin ki kardeşim ben hiç opsiyon istemiyorum ya da tamam alacağım diyorsun. Ben bunu zorunlu değil de opsiyonlu yedi milyonu hani beğenirsem yedi milyon vereyim alayım diye bir seçenek şu anda yok. Gelir yüksek ihtimalle. Ee, aklıma gelen tonlarca bug var ama bunların hepsini bahsedersem burada saatlerce bir video olacak. O yüzden burada kullanıcı arayüzü yani U I U X denilen bölüm ciddi anlamda sorunlu, yavaş, hatalı ve anlamadığım nokta, bunu hala anlamıyorum. İçine detaylar eklemeden Football Manager yirmi dörtten bu kadar özellik, bu kadar ekstra detayları çıkartıp bu kadar ortalığı karıştıracak bir arayüz yapma fikri bence çok yanlıştı. Çünkü eğer ki yeni bir sürü detay ekleyip daha farklı şeylere yönlendirebilecek olsaydınız şunu diyebilirdi oyuncular: abi çok fazla detay var oyunun içerisinde ve eski sistem bunu kaldıramayabilirdi. Eskisinde koyabilecek yerler bulunamazdı. O yüzden böyleydi denilebilir. Ama şu anda bu arayüz içerisinde Football Manager yirmi dörtte olan birçok şeyi kaldırıp sonrasında da sadece yirmi altının detaylarını, e, yarım yamalak bir şekilde oyuna ekleyerek ve birçoğunda da hata ve bug bırakarak oyunculara teslim edilmiş olması kabul edilebilir bir durum değil açıkçası. Şu anda yavaş yavaş görsel temalar çıkmaya başladı. Özellikle koyu tema, metalik tema gibi temalar çıkıyor. Yakın zamanda Football Manager yirmi dörde benzeyen U I U X'li olan, arayüzleri o şekilde olan temalar da çıkacaktır. Bu konuda herhangi bir problem olacağını sanmıyorum. Ama dediğim gibi buradaki mevzu aslında arayüzün değişmesinden ziyade arayüzü değiştirip bu kadar karışıklaştırıp bu kadar fazla oyunun içindeki detayların eksilmesinden kaynaklı. Detayları arttırıp arayüzü değiştirseniz bence bu kadar fazla sorun olmayacaktı. Çünkü insanların alışması on beş yirmi gün sürecektir. yirmi günde insanlar gerçekten bu arayüze alışacaklardır. Oyundaki hatalar sadece, e, basit çözülebilir bug'ların dışında, mesela şu anda beni en çok rahatsız eden konu F P S konusu. Oyunu eğer yüksek ayarlarda oynuyorsanız otomatik olarak altmış F P S'e sabitleniyor ama ben oyunu altmış F P S oynamak istemiyorum. Çünkü benim yüz altmış beş hertz'lik bir monitörüm var ve iyi bir ekran kartım var ve ben yüz altmış beş F P S'te akıcı bir oyun oynamak istiyorum. Ama bunu yapabilmek için oyunun arkadan dönerek farklı yöntemler bularak, mesela A M D için monitör ayarlarını altmış hertz'e düşürüp oyunu açıp sonrasında yüz altmış beş hertz'e çıkartarak monitör ayarlarını her seferinde bunu yaparak böyle çözümler buluyoruz. Bu tarz küçük ayarlar F M yirmi altıda şu anda hala bulunmuyor. Oyun çıkalı yirmi gün oldu ve bu tarz şeyler gerçekten can sıkıcı arkadaşlar. Oyunda güzel şeyler yok mu derseniz de bence var. Ben hem taktik bölümünü hem de oyun motorunu gerçekten beğendim. Oyun motorunun gelişmesi gereken noktaları var mı? Kesinlikle var. Animasyonlar hala Football Manager yirmi dörde benziyor. Bazı noktalarda F M yirmi dört oynuyormuşum gibi hissediyorum ve bazı goller birbirlerinin tekrarı olduğu için de ne zaman gol atıp ne zaman gol yiyeceğimi takip edebiliyorum. Örnek olarak kamera ayarlarından sadece spikerin üstündeki geniş özete tıkladığınızda çok hızlı bir pozisyon oluyorsa o pozisyonun gol olmayacağı ama o pozisyonun devamında gol geleceği çok bariz belli oluyor. Mesela bir pozisyonun içerisinde direkt gözünüzü ceza sahasının içinde açarsanız o çekilecek şutun gol olmayacağını, sonrasında onun dönüşündeki kontranın gol olacağını veya kornere gidiyorsa o kornerin gol olacağını çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Bu tarz detaylarda problem var. Onun dışında oyun motoru içerisinde zaten Football Manager yirmi dördün aslında mekaniklerinin büyük oranda kullanıldığını ve bundan sonraki serilerde Football Manager yirmi altının ve Unity'nin yeni oyun motorunun içerisindeki Detayların daha detaylı bir şekilde kullanılacağı söylenmişti. O yüzden de gelişebileceğini düşünüyorum oyun motorunun ama şu anda da grafik olarak gerçekten belirli bir seviyenin üstüne çıktığını düşünüyorum oyunun. Ama ben hala şunu anlayamıyorum. Ortada bir FIFA var, yani F C var. Ortada bir e-futbol var ve ben bu oyunda da o seviyelerde görüntü kalitesine çıkabileceğini düşünüyorum açıkçası. Hiç değilse bir FIFA on beş, FIFA on altı seviyesinde bir görüntü kalitesine sahip olup bunun ek bir e, indirme paketi, ücret alınmadan, ekstra bir ücret alınmadan ek bir indirme paketiyle kardeşim üç boyutlu bu şekilde mi oynamak istersin, iki boyutlu şişe kapaklarıyla mı oynamak istersin, yoksa en kaliteli görsellerle mi oynamak istersin gibi seçeneklerinin olduğu bir ortamla satışa sunulmasının daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir ek bir ücret ödemeden bütün seçeneklerin olabileceği, iyi bilgisayarı olanın çok daha iyi görsellere sahip olabileceği, daha düşük seviye makinelerin de her türlü bu oyunu çalıştırabileceği bir oyun yaratılması gerektiğini düşünenlerdenim. Oyun görüntü kalitesi kötü değil. F M yirmi dörde göre çok çok iyi ama yeterli olduğunu da düşünmüyorum açıkçası hala. Onun dışında taktik ekranına ben bayıldım açıkçası. Çünkü taktik ekranında artık savunma ve hücum ayrı olduğu için istediğiniz her şeyi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Yani mesela gidip on bir tane oyuncunuz var, kalecinizi saymıyorum, on oyuncuyla hücum yapıp on oyuncuyla savunma yapabiliyorsunuz. Ya da altı oyuncuyu sürekli geride bekletip geri kalan dört oyuncunuzla hücum yapabiliyorsunuz. Ön alan baskısı yapacaksanız ön alan için ayrı bir dizilim yapıp savunmasını ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Veya geri koşan bir takım yaratmak istiyorsanız bütün kanat oyuncularınız, santraforunuz dahil herkes geri koşabilecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Veya istediğiniz mevkideki herkesi istediğiniz yere çekebiliyorsunuz. Mesela sağ bekiniz var. Savunmada sağ bek oynasın, hücumda sol açık oynasın diyorsanız oyuncu gerçekten de bunu yapabiliyor. Sürekli koşu halinde bir sağa bir sola deli danalar gibi koşabiliyor. Yani istediğiniz bütün fantezilerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir oyun olmuş. Burada sizi otomatik olarak rahatlatıyor oyun içerisinde istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Ben yayınlarda çok fazla kez ilk yarı golü bulup ikinci yarı harambol denilen o müthiş kapanma oyununu yapıp puanlar kapmaya çalışıyorum mesela. Bu da sizin taktik çeşitliliğiniz açısından, planlarınız açısından ve geri kalan bütün detaylar açısından oyunu çok fazla detaylandıran ve çok şekillendiren bir şey. Ben yakın zamanda açıkçası oyun içerisinde hücum setlerinin gelmesini de isterim. F M yirmi yedi yirmi sekizde belki de gelebilir. Hücum setleri de çizmek isterim. Ama hücum setlerini bu duran top sistemiyle benzer şekilde yapabilirler ama yaparlar mı bilmiyorum açıkçası. Hücum setleri de gelse çok keyifli olur. Taktikler bölümü bence çok güzel. Oyun motoru geliştirebilir. Arayüz çok kötü. Çünkü arayüzü değiştirmek aslında bir şeyler eklemediğiniz zaman hiçbir anlam ifade etmiyor. Sadece taktik bölümünde yapılan değişiklik ve, e, oyun içerisindeki birkaç tane küçük detayın eklenmesi ve arayüzün komple değiştirilmiş olması bence saçma. Sports Interactive'in neden böyle bir şey yaptığını çok iyi biliyorum. Oyunun hem konsol hem touch hem de biliyorsunuz ki mobil versiyonu var. Bunların hepsinin entegre bir şekilde birbirine uyumlu bir şekilde çalışabilmesi için tek elden yürümesi gerekiyor. Zaten mobil versiyonu daha önceki oyunlarda kullandıysanız biliyorsunuzdur. Şu anda aslında bütün versiyonlar mobil versiyona yakın bir şekilde arayüz olarak oluşturulmuş durumda. Aslında bütün oyunculara hitap edebilmek için böyle bir şey yaptı Football Manager. Ama bence personel sayılarında mı eksik var bilmiyorum. Çalışma tempoları mı kötüydü onu da bilmiyorum. Ama yedi yüz beş günde bu kadar bug'lı, bu kadar sorunlu, bu kadar hatalı bir şekilde oyunu çıkartmaları kabul edilebilir değil. Şu anda benim dediğim gibi oyun için verebileceğim puan iki yıldız ama potansiyeli çok büyük. Oyun hızlandırılabilirse, arayüz toplanabilirse, F M yirmi dörtte bulunan eksikler geri yerine getirilirse oyun toplar ve sonrasında da F M yirmi yedide çok çok daha iyi bir oyunla karşılaşabiliriz. Bug'lar çok fazla şu anda. Yanlış hatırlamıyorsam beta çıktıktan sonra altı tane update aldı oyun. Sürekli hata düzeltmeleri var ama sürekli o hata düzeltmeleriyle beraber yeni hatalar da ortaya çıkıyor ve yeni sorunlar da karşımıza çıkıyor. Oyun gelişmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Umarım çok çok daha iyi olur. Kanala abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin yorumlarını da merak ediyorum. YouTube kanalıma videolar gelmeye devam edecek. Hızlanmaya başlayacağız yakın zamanda. Neredeyse her akşam Kick'te yayın yapıyoruz. Bu videonun şu anda paylaşıldığı zamanlarda Samsunspor kariyerimiz olacak. Samsunspor kariyerimizi de izlemek için Kick kanalıma gelebilirsiniz. Akşam ondan sonra dokuzdan sonra yayınlar başlıyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye guys.